Merhaba, ben Sedat. En çok kız çocuklarını mı seviyorsunuz, erkek çocuklarını mı?
Kız çocuğu tabii, kız çocuğu. Ee, hatta Peygamberimiz diyor ki erkek çocuklarını sevin diyor. Ya Resulallah diyorlar, kız çocuklarını sevmeyelim. Kız çocukları zaten kendini sevdirir. Onlar çok tatlıdır diyor. Yaratılıştan çok şeker olurlar diyor Peygamberimiz. Zaten insanı onlar doğal olarak sevmeye çeker diyor. Onun için bir gayrete gerek yoktur diyor. Erkek çocuklarını sevin diyor. Onda gayret edin diyor. Kız çocuklar çok tatlı olurlar yani. Bıcır bıcır. Ama tabii dokunmak doğru değil çocuklara. Ee, hastalanırlar. Yani ağzına burnuna dokunmak. Şurap mesela çocuğun yanağından öpüyor ya kardeşim, incecik derisi var. Alerjik olur. Sen öpüyorsun. Orada bakteri gelişir. Değil mi?
Evet.
Ağzını da yıkamıyor birçoğu. Gidip çocuğun yüzünü kıpkırmızı oluyor sonra, alerji oluyor. Gidiyor mesela yahut gözünden öpüyor çocuğu. Ya, enfeksiyon kapar, gözünden öpülür mü çocuk? Ya yanağını alıp sıkıyor. Zoruna ne oluyor ya? Niye sıkıyorsun yanağını yani? Eli kirli her yere dokunuyor. Metale, şuna buna, alerjik maddelere dokunuyor. Çocuğun su gibi cildi var. Sen eline sıktı mı ne olur? Kızarır çocuğuna, alerji olur. Ya mesela grip de olabilirsin sen. Bilmiyordursun. Geçirmiştirsin grip. E çocuğa gidip sarılıyor. Hastalık geçirirsin. Çocuk çok nazik bir varlık. Gözünle seveceksin onu. Yani sözle sevilir, gözüyle sevilir. Çocuğu sevmeye hakkı olan anne ve babadır.
Evet.
Yani sarılır. O da nezaketiyle, çok canını yakmadan.